Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda dün sizlerle paylaştığımız B12 vitamin eksikliğinden dolayı B12 vitamin eksikliği azalınca pilimiz bitiyor şeklinde bir video paylaşmıştık. Yoğun ilginizde anladım ki hepinizin B12 vitamini ile ilgili sıkıntısı var. Bunun için her birinize ayrı ayrı cevap vermektense B12 vitamin eksikliği gideren ürün ve gıdaları sizlerle paylaşalım istiyoruz bu videoda. Süt ve süt ürünleri, yoğurt, kefir, mercimek, pancar, brokoli, ıspanak, barbunya, bezelye, taze fasulye, midye, yengeç, ıstakoz, uskumru, somun balığı, lüfer, omega 3, maydanoz, mantar, tavuk, kaz ve ördek yumurtası ile dana, kuzu ve koyun ciğerinde bol bol B12 vitamin eksikliğini giderebilecek şekilde B12 vardır. Bunlardan istifade ederek B12 vitamin eksikliğinizi giderebilirsiniz. Rabbim sağlık, afiyet versin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.